Herkese merhaba. Polonya'nın başkenti Varşova geleli tam 15 yıl oldu. Peki pişman mıyım? Keşke Polonya yerine başka bir yere gitseydim. Hem okumak için hem çalışmak için farklı bir ülkede olsaydım diyor muyum? Gerçekten de takipçilerimizin büyük bir çoğunluğu bu sorunun cevaplarını merak ediyor. Çok iyi biliyorum. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim ve hızlıca konumuza geçelim. Öncelikle buraya liseyi bitirir bitirmez geldim. Yani 18 yaşında gözümü aslında Polonya'da açmış oldum. Buraya gelmeden öncesi tabii ki araştırma yapmadım mı yaptım. Yani Amerika'sı, İngiltere'si, Çin'i, İspanya'sı hepsini araştırmaya çalıştım. Ama açıkçası burayı tercih etmemin birinci sebebi, birazdan başka sebeplere geçeceğiz ama ilk sebebi ekonomik oluşuydu. 15 sene önce Türkiye'de özel bir üniversite bilgisayar mühendisliği okumak 25 bin ile 40 bin TL arasındaydı. Biliyorum size şu anda komik geliyor bu rakamlar ama o zamanlar öyleydi. Ve burada da okumak yaklaşık 7000 TL civarındaydı. Çünkü 3500 euro 2 ile çarptığımız zaman o zaman euro kuruyla yani 7000 TL civarında bir ücreti vardı. İngilizce hazırlık bölümleri de genelde 3000 euro civarındaydı. Bu da aslında ilk yıl için 6000 TL gerekiyordu. Sonrasında genelde yıllık olarak ev kiraları işte arkadaşlarına falan birlikte kaldığın zaman o da 6000 7000 maksimum böyle iyi bir yerde belki en fazla 8000 TL civarlarında oluyordu. Yıllık miktardan bahsediyorum. Alt alta topladığın zaman gerçekten diğer ülkelerden çok çok ekonomik olmuş oluyordu. Amerika'da, İngiltere'de üniversite okumak hiç de öyle ekonomik olmuyor. O yüzden de buraya gelirim dedim ve ikinci sebep de neydi? İngilizce okuyabileceğimdi. Avrupa'nın her şehrinde ya da her ülkesinde İngilizce dilinde okuyamıyorsunuz maalesef. Ya da bazen işte birinci dili okuduktan sonra ikinci dilde öğrenmen gerekebiliyor ya da bazı ülkeler mesela Çin'de falan yani Çince'yi de bir şekilde öğrenmen gerekiyor. Hayatta kalabilmek için, dışarıda yaşamı sürdürebilmek için. Ama İngilizce eğitim ve İngilizce olarak burada dışarıda her işimi halledebiliyor olmak gerçekten büyük avantaj olmuştu benim için. Evet, bilgisayar mühendisliğini falan bitirdik. Şu anda burada özet geçmek gerekirse kendi işimizi yapıyoruz. Şu anda takip ettiğiniz kanal zaten Vedego Talks kanalı. Bizim şirketimizin de ismi çünkü Vedego Media. Bütün Avrupa ve Amerika'ya Polonya'dan dijital işler yapıyoruz. Hızlıca konularımıza da geçelim isterseniz. Polonya'nın ben neyini seviyorum? Birincisi rahat bir ülke. Yani hem gençler hem de aileler için gerçekten de Polonya çok rahat yaşanabilecek ülkelerden bir tanesi. İşimizden dolayı Avrupa'da çok seyahat ediyoruz ve gerçekten de Polonya'ya geldiğimiz zaman çok çok mutlu oluyoruz geri dönüş yolunda. Belki dersiniz ki siz eviniz orada ondan dolayı rahat ediyorsunuz ama sadece ondan dolayı değil. Polonya gerçekten rahat bir şekilde yaşanabilecek, işte Gece gündüz istediğin yerde rahatça dolaşabileceğiniz, çok çok böyle sıkıntılı bölgelerine gitmezseniz genel olarak da güvenlik sıkıntısı yaşamayacağınız, genel olarak rahat ve huzurlu bir ülke diyebilirim Polonya için. Diğer bir madde bununla benzer aslında, hem Avrupalı hem Doğulu diyorum ben Polonya için. Aslında işte Polonya diyor ki biz Orta Avrupa'yız. Bazı ülkeler diyor ki siz Doğu Avrupa'sınız. Polonya diyor ki hayır, Ukrayna Doğu Avrupa, biz Orta Avrupa'yız, biz daha yakınız Batı'ya gibi. Kavram kavgalarına, kargaşalarına falan girmek istemiyorum. Ama genel olarak buradaki sadece halk değil, genel olarak sistem, sistemin işleyişi bile daha böyle ikisinin arasında gerçekten. Şöyle söyleyeyim, kurallar var. Kurallara uymak zorundasınız ama hiçbir kural Almanya, Fransa, Hollanda gibi de katı değil. Örneğin dışarıda park etmek burada, Varşova'da özellikle ücretli. Ücretini ödemediğiniz zaman arabalar geziyor, otomatik olarak kameradan tespit ediliyor. Evinize şu anda 300 zloty, her an artabilir, ceza gönderiliyor. Ama onun haricinde mesela işte kenarda çekeyim, dörtlü yakayım, bekleyeyim, işte ara sokakta bir şey olmaz gibi gibi şeyler Avrupa'nın çoğu ülkesinde belki ya da Batı Avrupa'da olmazken burada olabiliyor. Bu sadece bir örnek vermek istedim. Şu anda özellikle arabaları falan gördüğüm için aklıma bir örnek geldi mesela. Yani biraz daha kurallar bakımından esnek olması bizim daha hızlı adapte olmamızı sağlıyor aslında. Her ne kadar ben buraya 18 yaşında gelmiş olsam da yine de Türkiye'de eğitimimizi aldık. Ehliyetimizi Türkiye'de aldık. Buraya geldiğimde tekrar Polonya ehliyeti için sınava girdikten sonra bir şey olmuştum. Ha, bu kurallar da varmış diyorsunuz ve şu anda daha çok böyle Avrupalılaşma üzerine çalışmalar yapan Polonya biraz daha böyle artık kendini gerçekten de adapte etmiş ve çok hızlı aslında adapte etmiş bir şekilde Avrupa ülkesi diyebiliriz. Mesela Almanya'da, Hollanda'da yaşayan arkadaşlarımız var. Polonya hiç gelmedilerse genelde hep ha, Sovyet ülkesi mi gibi bir imajda aslında onlar öğretilmiş. Hiçbir şekilde öyle olduğuna inanmıyorum ben. Yani evet, özellikle yaşlı bireylerde ya da işte belki devlet dairelerinde bazı kısımlarında, bazı bölümlerinde biz de çok kavgalar veriyoruz. Ama genel olarak gelişmişlik olarak biz mesela geldiğimizde Şengen'e daha yeni girmişti Polonya. Şengen'e girdikten sonrasında gerçekten çok büyük yollar kat etti. Ve belki küçük şehirleri falan çok bilemem ama büyük şehirlerinde özellikle Avrupalılaşmış olduklarını söyleyebilirim. Bir diğer madde kesinlikle ekonomik. Bence açık ara Avrupa'nın en ekonomik ülkelerinden bir tanesi. Yani sadece para biriminin zloty olarak kalmasından falan bahsetmiyorum ben. Genel olarak euro dahi kazanıyor olsanız gidip de Almanya'da diyelim ki bir benzin istasyonunda bir yerde 2 euro, 3 euroya alacağınız suyu genelde burada 1 eurolara alabiliyorsunuz. Belki birim olarak bak diyebilirsiniz. Yani oralar ucuz aslında falan diyebilirsiniz. Mesela yemek konusunda falan evet, çok benzerler. Ama genel olarak böyle ihtiyaçlarınızı işte pazarınızı, marketinizi, şunuzu bunuzu yaptığınız zaman Polonya ekonomik bir yer aslında. Bir maddede Avrupa'da iş yapabilme olanağı. Yani Polonya'da şirketinizi kurduktan sonra rahat bir şekilde Avrupa'nın her yerine isterseniz ürününüzü satabilirsiniz. Sallıyorum işte Türkiye'den bir şey getirip de Polonya'ya, Polonya üstünden Avrupa satış yapabilirsiniz. Ya da Polonya'da üretimini yapabilirsiniz, bir şey onu satış yapabilirsiniz. Ya da bizim gibi Elde tutulan bir şey olmayıp da dijital işlerinizin de üretimini, her şeyini Polonya'da ya da dünyanın herhangi bir yerinde yapıp Polonya üstünden faturalarınızı keserek Avrupa'ya, Amerika'ya, dünyanın istediğiniz yerine satabilirsiniz. Bu çok çok iyi bir özellik çünkü yani tamam diyebilirsiniz ki yani benim Türkiye şirketim var. Türkiye'den de fatura keserim zaten. Ama Avrupa'da olması gerçekten çok büyük bir avantaj. Bunu mesela Amerika'da şirket kurduğumuzda da ilk başta fark etmiştik. Amerika'da şirketin olması Avrupa'da olmasından çok daha büyük bir avantaj olduğu gibi Avrupalı şirketler için de Polonya'da bir şirketin olması gerçekten önemli bir artı diyebilirim. Bir diğer madde gelişen ekonomisi ve her sene gelen katlanan yatırımcılar. Gerçekten de böyle bir 10 sene öncesine gittiğinizde yani o merkezdeki o gökdelenler, iş merkezleri, ondan sonra yeni gelen işte yatırım haberleri falan onların hiçbiri belki yoktu. Ya da çok az vardı. Şu anda işte Mercedes'in IBM'ine, Google'ın işte Microsoft'una, işte Volkswagen'inden belki Porsche'sine kadar hepsi ayrı ayrı böyle büyük fabrikalar, yatırımlar, istihdamlar sağlıyorlar. Çünkü Polonya'da iş gücünün olduğunu biliyorlar. Bir de savaş sonrasında Ukrayna'dan gelen göçün değerlendirilebilecek yeri olarak Polonya'yı görüyorlar. Ondan dolayı da yani hem yatırımlar istihdam olarak artıyor hem de teknoloji olarak artıyor. Yani mesela bizim ofiste bir Polonyalı firma, şu anda ismini vermem pek doğru olmaz belki, AI projeleri üzerinde çalışıyorlardı ve 9 milyon euro yatırım aldılar. Gerçekten de gördüğünüzde şöyle belki de 20 metrekarelik falan bir ofisten bahsediyorum. Ama Polonyalı firma yatırımını Polonya'ya çekmiş oldu. Ayrıca Polonya'nın bazı bölgeleri, özellikle Varşova, Krakow, Wrocław tarafları teknoloji olarak biraz daha böyle gelişmiş şirketlere ve startuplara kapılarını açıyor. Özellikle Krakow'u artık böyle biraz daha nasıl söyleyeyim Silikon Vadisi tarzı yapmaya çalışıyorlar. Büyük yatırımları ve startupları Krakow'da konumlandırmaya çalışıyorlar. Böyle projeler var. Diğer yandan da Varşova'da eskiden sadece call center'lar falan vardı. Ama artık yani yazılımcılar, tasarımcılar ve pazarlamacılar da Varşova'da istihdam edilmeye başladı. Bence en önemli konulardan bir tanesi kesinlikle lokasyon. Yani bir ülkenin konumu çok önemli bence. Ve biz mesela Varşova'dayız hatta tam da böyle neredeyse ortası, Polonya'nın ortası sayılabilecek bir yerdeyiz. Biraz daha, biraz daha Belarus hatta yakınız yani. Daha çok böyle Berlin'e, Almanya falan yakınlığımız yok. Ama ona rağmen bile aşağı yukarı 5 saatte çok rahat bir şekilde ben Berlin'e girebiliyorum buradan. Ya da işte 6-7 saatte Prag'dayız. Ya da yine aynı 7-8 saatte işte Budapeşte'si, Viyana'sı belki 8 saatte falan gidebiliyoruz. Bence çok önemli bir şey. Ya da yukarıya Litvanya'ya falan 5 saatte 6 saatte gidebiliyorsun. İşte Letonya'ya belki 7 saat 8 saatte gidebiliyorsun. Lokasyon olarak gayet iyi bence. Ya da 10 saat gittiğimizde Köln'deyiz. 12 saat civarına gittiğimizde Amsterdam'dayız. Paris'e gidip geldik mesela 15 saat civarı falan, 15-16 saat sürmüştü Paris. Ondan sonrasında başka İsviçre'ye gidip geldim. Zürih'te aşağı yukarı 17 saat civarında herhalde işte Frankfurt, Stuttgart ve Dresden yollarından dolayı yani o yollardan geçerek Aşağı yukarı 17-18 saatte gelebiliyoruz. Yani bence lokasyon önemli ve Polonya'nın da lokasyonun güzel olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Başta rahatlık anlamında biraz konuştuk ama güvenlikten biraz daha fazla bahsetmek istiyorum. Çünkü bence Polonya gerçekten de güvenli bir ülke. Ailenizle rahatlıkla akşamları yürüyüşler yapabileceğiniz, işte ya da gençlerle mesela akşamleyin bir eğlenceye çıkıp da sabah karşı rahatlıkla eve dönebileceğiniz bir ülke diye düşünüyorum. İşte benim ırkçılık yaşayanlar da gördük. Ondan sonrasında dayak yiyenler de gördük. Ondan sonra mahkemelik olanlar, işte davaları aylarca yıllarca sürenler falan gördük. Bunlar tabii ki maalesef ki kötü kötü istisnalar olduğunu düşünüyorum. Irkçılığın olduğunu hala eminim. Polonya'da, Avrupa'da nasıl ırkçılık varsa genel olarak Polonya'da da ırkçılık var. Daha eğitim seviyesi yüksek olan insanların bulunduğu bölgelerde ırkçılığın çok çok minimalize olduğunu söyleyebilirim. O yüzden de evet biz de yaşadık mı? Birkaç kere yaşadık. Yani sözlü olarak tacize falan uğramıştık. İşte bu ülkeden gideceksiniz falan gibi. Biz de kalkıp dedik ki teyzeciğim kusura bakma, ben yıllar yılı Polonya'dayım ve burada süresiz oturuma sahibim. O zamanlar süresiz oturum vardı. Daha vatandaşlığı almamıştık o zamanlar. Ve Polonya'yı emin ol senin kadar sevmeye çalışıyorum ve severek yaşıyoruz. Vergilerimizi veriyoruz. Burada işimizi yapıyoruz. İşsiz, güçsüz ya da işte buraya yük olan bir göçmen statüsünde değiliz biz. Yani ben Avrupa'ya gelmişim, Avrupa'da eğitim görmüşüm ve buranın dilini öğrenmişim. Şimdi vatandaşlığımı almışım, entegre olmuşum, bir şekilde adapte olmuşum, ailemi burada kurmuşum ve buraya vergi ödeyerek Avrupa'ya katkı sağlamaya çalışıyorum. Çünkü Avrupa için bu önemli. Yani Polonya, Almanya, Hollanda, Fransa gibi sosyal bir devlet değil. Öyle işsizlik maaşları, işte ekstra ödemeler falan filan, ev kiraları, yardımları falan olmuyor. Eğer burada açsanız açsınız, iş yoksa iş yok. Bebek yardımı var, çocuk yardımı var 18 yaşına kadar. Şu anda aylık 800 zloty çocuk yardımı ödüyorlar. Eğer Polonya'da çalışıyorsanız ve vergi veriyorsanız. Turistleri yok tabii ki ama burada vergisini ödüyorsanız sıkıntı yok, alabiliyorsunuz. Yani bunun için vatandaş olmanız gerekmiyor. Burada çalışıyor olmanız yeterli. Ama onun haricinde ekstra bir yardım yok. Bir diğer madde eğitim kalitesi. Gerçekten de özellikle küçük çocuklarınız varsa eğitim kalitesi çok iyi ve özel okuldan çok genelde devlet okulunu falan tercih ediyor Polonyalılar. Özel okulları kimler tercih ediyor? Genelde uluslararası eğitim aslında işte Kanada okulları var, Amerikan okulları var, İngiliz okulları var. Ondan sonra Fransız okulları var. Yani onlara gidip de işte İngilizcesi, İspanyolcası gelişsin, daha fazla uluslararası iş imkanı bulsun, İngiltere'ye gidecek, Amerika'ya gidecek belki gibi düşünen daha böyle üst gelirli aileler genelde çocuklarını gönderiyorlar. Ama diğer türlü orta gelirliler, hatta çoğu yani üst düzey gelirliler bile çocuklarını devlet okullarına gönderebiliyor. Çünkü eğitim kaliteleri gayet iyi. Eğer siz öğrenci olarak da gelmeyi düşünüyorsanız da devlet üniversiteleri dünya sıralamasına girmiş bir ülkeden bahsediyoruz. Özel üniversitelerde kendi aralarında sıralamaları var. Onların da kalitelileri var, kalitesizleri var. Bir şekilde tercih etmeniz gerekiyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben sadece bir diplomaya mı sahip olmak istiyorum? Hızlı bir şekilde okulu bitirip ticaretime atılayım, şunu yapayım falan filan diye düşünebilirsiniz.
Ama üniversite çok kaliteli olsun, bana çok kaliteli eğitimler versin, her şeyi üniversite sunsun deyip biraz daha kalitelisini, daha daha kalitelilerini tercih etmek istersin. Örneğin mesela Varşova Üniversitesi işte ya da Wrocław Üniversitesi, Politeknikalar falan, teknik üniversiteler. Ondan sonra daha çok böyle devlet üniversiteleri burada çok çok daha kalitelidir. Daha çok böyle profesörler, daha üst düzey böyle akademisyenler falan devlet üniversitelerinde oluyor. Özellerde de var. Özeller de genellikle reklamlarında kullanmak üzere işte devletin işte ekonomi bakanlarıdır. Ondan sonra milletvekilleri falan filan. Onlar da uzmanlaşmış insanlar da kendilerine transfer edip de akademisyen olarak çalıştırabiliyorlar. Hem markaları oluyor hem de bir şekilde kaliteli bir eğitim sunmaya çalışıyorlar. Tabii ki bunu her özel üniversite yapmıyor. O özel üniversiteleri araştırıp bulabilirsiniz eğer kaliteli bir okulda okumak istiyorsanız. Ama dediğim gibi herkese göre üniversite var burada. Yani 2500 Euro'dan 10.000 Euro'lara kadar belki üniversite vardır. Yıllık rakamdan bahsediyorum. Ve genellikle de istediğiniz bölümü okuyabiliyorsunuz. Mesela bilgisayar mühendisliği okumak için Türkiye'de sözel eşit ağırlık bitirseniz bile çok önemi yok. Yani lise diplomanızın olması ve burada İngilizce hazırlık bitirmeniz ya da İngilizce yeterlilik sınavlarını geçmiş olmanız bazı okullar için tabii ki böyle yeterli. Genelde böyle daha üst diyelim ki tıp gibi bölümler ki 12-13 bin eurolardan genelde yıllık ücretleri. Genelde tıp bölümlerinde falan biraz daha yeteneklere, daha fazla eğitimlere bakabiliyorlar ya da devlet üniversitelerinde özellikle politeknikalarda falan lise diplomalarına değil de lise transkriptlerine falan bakabiliyorlar. Daha önceki videolarda falan bahsetmiştim. Eğitim danışmanlık şirketi değiliz ve gerçekten bunun için vakit de yok. Yani özellikle VDGO'nun Amerika açılımından sonra çok çok yoğunuz. Ben de bunu arkadaşlarımla paylaştım. Dediler ki bizi yönlendirebilirsin. Danışmanlık olarak biz elimizden geleni yaparız. Ben de bir Google Form oluşturdum. Aşağıya linkini bırakıyorum. Eğer o formu doldurursanız ben de o forma gelen iletileri arkadaşıma göndereceğim. Onlar da değerlendirecekler ve sizinle irtibata geçecekler. Çünkü o formda bu sene mi eğitim görmek istiyorum, seneye mi görmek istiyorum gibi ve üstüne ekstra da birkaç soru daha böyle size soruyorum ki tam olarak ne istiyorsunuz bilelim. Ona göre yönlendirme yapsınlar ve üniversite kayıtlarında size yardımcı olabilsinler. Aklıma gelen son bir madde de döviz kurlarındaki istikrar. Yani 15 sene oldu diyorum geleli. O zamanlarda da euro genelde 4.20, 4.40, 4 TL civarındaydı. Şimdi de hala aynı. Dolar o zaman da işte 3.80, 3.60, 3.90 civarındaydı. Şu anda da en fazla 4, 4.20, 4.50, 4.40. O sıralar oralara çıktı, indi. Yani şu an ben hemen bugün nasıl diye bakmadım. Video çekiyor olsam bile, çünkü aşağı yukarı öyle bir şeydir. Bir kez dövizci arkadaşım beni aradı. Polonyalı Sebastian, çok selam olsun ona da. Bir kere Ukrayna Savaşı'nın çıktığı sırada 5'e çıktı euro. Yani o sıra zaten petroller falan da aldı başını gitti. Özellikle böyle Covid sırasında bile o kadar zam gelmemişti. İşte mazotlar falan 7,5-8 zlotileri falan buldu. Şu anda yine 6'lara düşmüş durumda. Ama o zaman işte euro bir 5'i vurdu diye o ne oluyoruz falan oldu herkes. Şu anda hala sanıyorum 4.50-4.60'lar civarında falan geziniyordur. 2008'de, 2007-2009 civarlarında da yine aşağı yukarı aynı civardaydı. Sanki şunu diyor gibiyim yani, hep övdün övdün övdün. Polonya'nın hiç mi bir kötü özelliği yok kardeşim yani? Hiç mi olumsuz bir yanından bahsetmezsiniz diyorsunuz. Evet, olumsuz yanları var. Biraz da böyle birkaç maddeli onları da özetlemek istiyorum. Çünkü gelmeden önce mutlaka bu konuları da bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Birinci madde, buraya geliyorsanız bir kere yabancısınız. Her ne kadar işte vatandaşlık da alsanız, biz mesela yıllarımızı geçirip ve Polonya vatandaşı olduk, yabancısınız. Yani bu Almanya'da, Hollanda'da, Fransa'da aynı şekilde geçerli. Amerika'da biraz daha durum farklı. Orada herkes yabancı olduğu için belki. Yani burada yıllarınız da geçse, vatandaş da olsanız, şirketleriniz olsa, işte onlarca fabrika bile kursanız siz burada yabancısınız. Başka bir mevzusu yok. Yani tamam, size saygı duyarlar, helal olsun derler. Bu adam bu kadar iş yapmış, bu kadın böyle yerlere gelmiş. Ondan sonra da bir şirkette yönetici olursunuz. Okey hepsi. Hepsi size saygı duyarlar. Ama en sonunda dilini dahi konuşuyor olsanız maalesef belli bir kesim tarafından şöyle bir algı var. Polonya vatandaşı olabilirsin ama sen bir Polonyalı değilsin. Ve ben de diyorum ki evet, ben bir Polonyalı değilim. Ama artık buraya adapte olmuş, bir şekilde buraya iş yapmış, yıllardır buraya vergisini veren bir göçmeniz. Evet, Polonya vatandaşı olduk. Vatandaş olmadan önce de süresiz oturumda, süreli oturumda fark etmez. Sonuçta burada eğitimi burada almışsın. Burada yaşıyorsun, aileni burada kurmuşsun. Fark etmez. Sen bir yabancısın. Maalesef sevmediğim özelliklerden bir tanesi diyebilirim. Ev bulma sıkıntısı inanılmaz artmış durumda. Belki 10 sene öncesinde yoktu ama özellikle Ukrayna-Rusya savaşından sonra maalesef şu anda çok çok sıkıntı. En son geçen sene ev sahibi bizi evden attığı zaman dedi ki işte ben yüksek zam yapacağım. 2 katına çıkardı. Yani 3500 olan kiramız dedi ki 6,5-7 civarında kira isteyeceğim sizden dedi. Fahiş bir zamdı ve muvamız, yani anlaşmamız bitiyordu zaten. Hakkı da vardı çıkarmak için. Biz ev aradık. Aşağı yukarı 40 kişiyle görüştüm telefonda bir iki gün içerisinde. 40 kişiden sadece 4 tanesinin evini görmeye gidebildim, biliyor musunuz? Diğerlerin çok çok büyük bir kısmı yabancı olduğum için telefonu kapattı. Ve bu arada lehçe konuşuyorum. Dedi ki aksan var sana deyip telefon kapattı. Yabancısın dedi, anladı. Bir kısmı çocuk var diye telefon kapattı. O da çok enteresan. Diyor ki bekara ev vermem. Evli olacaksın ama çocuğun olmayacak. Hayvanın olmayacak, kedin köpeğin olmayacak falan filan. Ya bu da yeni moda çıktı. Eskiden böyle bir şey de yoktu. Ve eğer acentaysa, yani emlakçıysa diyor ki ya bu ev sahibi istemiyor, çocuk da istemiyor da yabancısın diye istemiyor. Hangi sebebi sunarsa ben sana başka bir yer önereyim mi deyip önermeye çalışıyor. Ama eğer aradığım kişi direkt ev sahibi ise sorry diyor. Direkt, yani hatta şöyle söyleyeyim, çoğu sorry bile demedi. Direkt kapattı telefonu.
Direkt yüzüme pat diye telefonu kapandığını çok kez duydum. Ve o 4 tanesine gittik, gördük. Bir tanesini beğenip de tutmuş olduk. Ama mesela bu ev sahibimle baştan beri hiç öyle bir muhatabımız bile olmadı. Yani sen yabancısın, çocuk var, şu öyle bir soru sormadılar bile. Bazen öylesi de çıkabiliyor. Biraz daha aslında şansınıza bağlı diyebilirim. Mesela dün öğrencilerle falan karşılaştım. Onlara da sordum. Dediler ki evet artık böyle bir sorun var. Biz öğrenciyken birkaç arkadaş buluşup da gidip ev tutabiliyorduk. Şu anda gerçekten büyük sıkıntı başladı. Bilmiyorum işin sonu nereye gidiyor. Bir diğer konu maalesef havası. Eskisi kadar kesinlikle soğuk değil. Yani biz öğrenciyken eksi 25'te karları küreyip yolu açıp da öyle giderdik mesela okulumuza. Şu anda öyle bir şey çok fazla yok. En azından Varşova için söyleyebilirim. Öyle bir şey çok fazla olmuyor. Bir iki hafta kar yağıyor, yağmıyor falan. Ama ne olursa olsun öğlen 2'de 3'te havanın kararması insanın içini bunaltabiliyor. Bir de tabii şöyle düşünün. Öğlen 2'de 3'te kararıyor diyorum havayı ama yani zaten 11'de 12'de falan da aydınlık değil ki. Yani bazen haftalarca güneşi görmediğim oluyor. Hatta en sonunda böyle Türkiye'den akrabalarımız falan gelmişti. Onlar geldiği gün güneş oldu ve şaşırdım. Kendilerine söyledim ya, bakın bu siz geldiğiniz gün güneş var bildiğiniz ve dışarıya çıkabiliriz rahatlıkla falan. Yani tamam havanın soğuk olup olmaması önemli değil ama havanın karanlık olması gerçekten de insanın içini böyle karartıyor. Diğer bir madde bürokrasi. Bürokrasi biraz yavaş işliyor. Hem göçmenlik bürolarında öyle, yok oturum kartıdır, işte vatandaşlıktır, şudur budur, hepsinde yavaş zaten. Ama diğer yandan normal devlet dairelerinin herhangi bir tanesinde de yavaş. Mesela diyelim ki ehliyet değişimi yapacaksınız. Yani ister yabancı olun, ister Polonyalı olun, saatlerce sıra bekliyorsunuz. Ve ben genelde randevuları internetten alırım. Gittim internetten ehliyetimin değişimi için randevumu aldım. Sallıyorum saat 10'a randevu aldım. Genelde biliyorum ki saat 11 gibi anca alabilirim. Bir saat boyunca sıra gelmiyor ve ben şeyi anlamıyorum. Ne için sürüyor bu sıra onu anlamıyorum. Çünkü gittiğim zaman yani 5 dakikada hallediyorlar işimi. Benim anlamadığım o odaya benden önce girenler niye yarım saat çıkmıyorlar? Yani herkes ehliyet değişimine gelmiyor mu oraya zaten? Ama bir şekilde genelde bir saat sürüyor. Yani birkaç ay öncesinde eşimin ehliyet değişimine de gittik, bir saat sürdü. Ondan sonra benim ehliyet değişimine de gittik, bir saat sürdü. Sürüyor yani bürokrasi bir şekilde saatleriniz, günleriniz, haftalarınız, vatandaşlığa başvuruyorsunuz. 8 ay boyunca hiç haber gelmiyor. 8 ay sonra diyorlar ki ha bu belgeleri noterde onaylayıp gelin tekrar. Ya 8 ay boyunca bakmamış olabilir misin buna? Evet, bakmıyorlar. Yani diyorlar ki zaten bu kişinin 9 ay 10 ayda anca çıkar vatandaşlığı, öyle bir şeyler söylüyorlar. O yüzden de son günlere kadar falan bakmamaya çalışıyorlar belki de, bilmiyorum. Özellikle yaz tatillerinde, kış tatillerinde, ara bayramlarda falan personellerin büyük çoğunluğu tatilde olduğundan dolayı zaten işler biraz yavaş ilerliyor. Son maddem sağlık sistemi. Gerçekten Avrupa'nın kanayan yarası. Mecbur kalmadıkça Allah düşmesin dedikleri yer var ya. Burada Avrupa'da 1000 kere söylüyorsun bunu. Özellikle aman başın ağrıdığında hemen gitme. Ondan sonra karnın ağrıdığında hemen gitme dedikleri yer Polonya, evet.
Diyorlar ki Fransa'da, Hollanda'da daha kötü, Almanya daha kötü diyenler olabiliyor. Ama bilmiyorum, oraları da yani tecrübe etmedim. Maalesef ki Polonya'da yani karnıma giren krampları falan hatırlıyorum. 6 saat acilde beklediğim günleri hatırlıyorum. Ya da eşimi götürdük işte mesela safra kesesinden dolayı özel hastaneye götürdük. Bahsettiğim hastane Amerikan hastanesi. Saatlerce baktılar. Yani dediler ki maalesef teçhizatımız uygun değil. Sizi devlete yönlendirmemiz lazım dediler. Devlette saatlerce kuyruk bekledik. Sonrasında dediler ki ha bu önemli bir sorunmuş. İşte ölümcül bir sıkıntı da olabilir. Ondan dolayı seni yatırmamız lazım deyip bir hafta hastanede falan yattı. Ama bunu anlayana kadar saatleri geçti. Böyle saatlerce işte kıvranıp kıvranıp durduk falan. O yüzden de yani birincisi özel sigorta mutlaka yaptırın. Özel hastanelere gidin. Ama mesela böyle büyük büyük şehirlerde zaten büyük ameliyatlarda özeller yapmıyor burada. Yani devlet hastaneleri bununla ilgileniyor. Maalesef devlete yönlendiriyorlar yani bu tarz ameliyatlarda. Özel sağlık sigortası neyi kurtarıyor? Zaten buradaki kurumsal firmada çalışırsanız onlar genelde özel sağlık sigortası da yaptırıyorlar. Neyi kurtarıyor? Genelde daha basit böyle karın ağrısı, baş ağrısı, ondan sonra belki ameliyat gerektirmeyecek ama serumlarla bazı tedavilerle çözülebilecek problemleri falan halledebiliyorlar. Onda sıkıntı yok ama büyük bir sıkıntınız varsa devlete mecbur gönderiyorlar. Ama şöyle çocuk hastaneleri farklı. Yani sağlık sistemleriyle ilgili yorumlarımı kapatmadan önce bunu eklemem gerekiyor. Hem doğumlar, özellikle devlet hastanesindeki doğumlar çok çok başarılı. Yani kaç arkadaşıma sorarsam sorayım hepsi devletten çok memnun olduğunu söylüyorlar. Gidip de özel hastanelerde genelde 20-30 bin zlotiler oluyor. Bazıları işte sezaryen diyor 40 bin zloty olabiliyor. Ama devlet hastanesinde gerçekten de ücretsiz bir şekilde doğum yapabiliyorsunuz. Eğer orada kalırsanız da bazen 500, bazen 600 zloty günlük özel oda parası verebiliyorsunuz. Onu da özel oda isterseniz, biz özel oda istemiştik o zaman. Yani özel oda istemiyorsanız onu da ödemiyorsunuz. Sadece çok cüzi bir miktar belki doktor parası ödüyorsunuz. İsterseniz özel hemşire tutabilirsiniz, onun ücreti olabilir. İstemezseniz onu tutmazsınız falan filan ama diğer yandan da bir de yine Allah göstermesin çocuğunuz hasta olursa çocuk hastaneleri de, yani devletin çocuk hastaneleri de gayet hem hijyenik hem de doktorlar falan da böyle daha alımlı, daha gülümser, işte daha profesyonel ve daha hızlılar. Yani çocuklara, bebeklere daha fazla önem verdiğini söyleyebilirim Polonya'da. Peki ilk başta sorduğum soruya dönebilirim artık. Epeyce de yoruldum. Arada yağmur yağdı, kesildi. Ondan sonra ben oturarak da çok fazla video çekebilen biri değilim. Yürüyerek anlatmayı daha çok seviyorum maalesef. Bazen çünkü yorumlar geliyor keşke otursan anlatsan falan diye ama Deneyeceğim, onu deneyeceğim belki. Peki pişman mıyım? Kesinlikle hayır. Yani Polonya'ya geldim, kesinlikle pişman değilim. Rahatlıkla okulumu bitirdim, bilgisayar mühendisi oldum. Sonra hatta Amerika'ya gittim. Yüksek lisansımı yaptım ve oradaki yüksek lisansımda dilden muaf olarak kayıt olma sebebim burada İngilizce mezun olmaktı. Oraya rahatlıkla kabul alabildim. Amerika'da yüksek lisanstan sonra buraya geldim. İşimi buldum, çalıştım, işimi kurdum. Ondan sonrasında bir şekilde hayat mücadelesi veriyoruz. Polonya devletine şu anda hem aylık hem yıllık vergilerimizi ödüyoruz. Elemanları istihdam ettik. Güzel bir ekip kurduk. Şu anda Almanya'da, İngiltere'de, Amerika'da business partnerlarımız var. Onlarla birlikte dünyanın farklı farklı noktalarına hizmetler veriyoruz. Ve Polonya'da aynı zamanda İngilizce okuduktan sonra işle birlikte lehçe de öğrendim. Bunun da en büyük sebebi reklam partnerlerimiz hiçbir nedense İngilizce konuşmuyor Polonya'daki. Yani normalde Polonya'da İngilizce konuşur insanlar ama nedense benim denk geldiklerim konuşmuyordu. Onlar yüzünden pataküte pataküte lehçeyi öğrenmiş oldum. Yalnız bu videodan şunu anlamanızı istemiyorum. Hep güzelliklerinden bahsettik. Sonrasında birkaç negatif yerinden de falan bahsettik ama hadi atlayın gelin burada iş var koşturun falan gibi bir şey demedim hiçbir zaman. Yani özellikle mesela dün iki gence denk geldim. Video çekiyordum tam. Yine bu sokağın arka tarafında bir yerdeydi. Abi dediler danışman mısın, bize iş bulabilir misin falan. Yok dedim, danışman değilim. Dedi ki bak arabada yatıyoruz biz. İş arıyoruz. Telefonun bile şarjı bitti. Telefonu falan göster dedim. YouTube'dan takip ediyor musun? Telefonunu göster bak dedi, kapandı telefonunda. Çünkü sabahtan beri iş arıyorum telefonlarla ve Almanya'dan gelmiş. 2500-3000 euro birilerine para vermiş. Onlar işte oturum kartını çıkartacak falan diye. Şu anda illegale düşmemek için Polonya'ya geldim mecbur dedi. Burada Uber falan yapıyordum. Ama Türkiye ehliyeti olduğu için şimdi Uber de yapamıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Eğer Türkiye'de her şeyinizi artık bitirmiş ve bütün böyle umutlarınızı kaybetmişseniz ve kaybedecek hiçbir şeyiniz yoksa bu şekilde gelebilirsiniz. Çünkü eğer kalifiye bir değilseniz, işte portfolyonuz falan yoksa, mühendis değilseniz, tasarımcı değilsiniz ya da bir ticaret erbabı değilsiniz. Paranız da yok, sermayeniz de yok. Yani sadece Polonya değil, dünyanın neresine giderseniz gidin sıkıntı yaşarsınız. Hep bahsediyorlar işte Meksika'dan işte Amerika'ya, Kaliforniya tarafından, Teksas tarafından geçenleri. Yani hiç kolay bir iş değil gerçekten. Oralara gidip de ya da Avrupa'ya gelip de bir el beceriniz vardır. İşte marangozsunuzdur, işte ev yapıyorsunuzdur, nalbursunuzdur, şudur bu bir beceriniz vardır. Yine paranızı kazanırsınız. Ama ne olursa olsun dil bilmediğiniz bir yere geliyorsunuz. İngilizcenin bile sadece belli bir seviyelerde konuşulduğu bir yer. Ondan dolayı da lütfen çok çok araştırın ve şunlara inanmayın. Ya burada iş var kardeşim, atlayın gelin halledelim bir şekilde diyenlere inanmayın.
Öncelikle siz keşfedin, siz bir şekilde bulun. Ondan sonrasında gelecek misiniz, gelmeyecek misiniz kendiniz karar verin. Evet, videomu kapatmadan önce baştaki soruya geri dönelim isterseniz. Tavsiye eder miyim Polonya'ya gelmeyi? Eğer eğitim için gelecekseniz, iyi bir iş ya da bir projeniz varsa ya da iyi bir iş teklifi aldıysanız, güzel bir miktarda para kazanacaksanız ya da işte buraya gelip de ticaret yapmayı düşünüyorsanız, projeleriniz varsa başta da bahsettiğim gibi kafanızda bir şey oturmuşsa, Polonya'yı üst olarak kullanıp da bütün Avrupa'ya ticaret yapmayı düşünüyorsanız, ondan sonra belki inşaat işi yapabilirsiniz. İşte belki bahsettim ya marangozluk, şuluk buluk. Yani bir iş varsa kafanızda çok mantıklı. Ya da eğitim için mi geleceksiniz? Eğitim için zaten mantıklı. Hem ekonomik hem de kaliteli eğitim veriyorlar. Bence neden olmasın yani. Ben Polonya'da okuduğum için gayet kendimi şanslı hissediyorum açıkçası. Teşekkür ederim. Biraz nefes nefese kaldım artık, yoruldum. Gideyim bir çorbamı içeyim. Bilgisayarımı alıp çalışmaya geçmem gerekiyor. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.